Ayçiçek yağı ile altınlar aynı vitrinde. İlginç görüntü Diyarbakır'dan geldi. Son zamanlarda gıda ürünleri arasından yağ fiyatlarında uygulanan orantısız zamma dikkat çekmek isteyen bir kuyumcu altın vitrine sıvı yağ bıraktı.
Stokçuların önüne geçmek için altına her gün zam geliyor. Bu arada yağa da her gün zam geliyor. Altına 1 milyon geliyorsa yağa 10 milyon geliyor. Sırf bu stokçuların önüne geçmek için ben de yağı olması gereken yere bıraktım. Altınların içine bıraktım.
Kuyumcu Murat Şenyiğit altına 1 lira zam geliyorsa yağ fiyatlarına 10 lira zam geldiğini ve bu nedenden stokçulara tepki olarak yağ altın vitrine bıraktığını söylüyor. Altının bulunabildiğini ama yağın bulunamadığından dert yanan kuyumcu stokçuların önüne geçilmesini istiyor.
Amaç stokçuların önüne geçmek. Mesela ben az önce yağ aradım. Hiçbir bakkalda, hiçbir toptancıda yağ yok. Altın bulunuyor. Altın istediğiniz kadar var ama yağ yok. O yüzden biz de yağı olması gereken yere bıraktık. Altınlarla eş değerdi şu an.